Arkadaşlar merhaba. Bundan önceki videomuzda Mustafa Kemal'in İstiklal Yolculuğunda Samsun'dan çıkıp Erzurum'a kadar gelen bölümü anlatmıştık. Şimdi ise Sivas Kongresi'nden Büyük Millet Meclisi'nin açılışına kadar olan bölümü bir tamamlayalım arkadaşlar. Evet, Erzurum Kongresi'nde manda ve himayenin reddedildiğini biliyoruz. Yine Erzurum Kongresi'nde milli sınırlar içerisinde vatanın bir bütün olduğunu ve parçalanamayacağı maddesinin alındığını biliyoruz. Aynı şekilde yine Erzurum Kongresi'nde temsil heyetinin oluşturulduğunu, dokuz kişilik temsil heyetinin başkanlığına da Mustafa Kemal'in getirildiğini yine biliyoruz arkadaşlar. Erzurum Kongresi kararlarından sonra Sivas'ta bir kongre toplanması gerektiğinden bahsedilmiş ve Sivas'ta bir kongre toplanmıştır. Sivas Kongresi toplanmadan önce Elazığ valisinin Ali Galip'in engelleme girişimleri olacak. Bu girişim engellenecek ve kongre toplanacaktır arkadaşlar. Şimdi bakalım Erzurum Kongresi'nin kararlarının aynen kabul edildiği Sivas Kongresi'nde başka neler oldu? Hemen bakalım arkadaşlar. bir. Manda ve himaye son kez ve kesin olarak reddedilmiştir. Biliyoruz ki Erzurum Kongresi'nde manda himaye reddedilmişti. Fakat Sivas Kongresi'nde manda ve himaye bir daha konuşulmamak üzere kesin bir dille reddediliyor diyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Erzurum Kongresi'nde Doğu Anadolu'da olan cemiyetler birleştirilmiş ve adına da Doğu Anadolu Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti verilmişti. Sivas Kongresi'nde ise hem doğuda olan cemiyetler hem de batıda olan cemiyetler e, tek çatı altında toplanarak Doğu Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti adıyla birleştirilmiştir diyoruz arkadaşlar. Yani bütün yararlı cemiyetler tek çatı altında toplanıyor. Buradaki amaç ne? Kurtuluş Savaşı'nı tek bir merkezden yönetebilmek içindir arkadaşlar. Bir diğer unsur ise az önce söylediğimiz gibi Erzurum Kongresi'nde dokuz kişiden oluşan ve başkanlığına Mustafa Kemal'in getirildiği temsil heyeti, küçük bir hükümet çekirdeği olarak çalışan bu temsil heyeti Sivas Kongresi'nde üye sayısı on altı kişi olarak arttırılmış ve bütün ülkeyi temsil eder hale gelmiştir diyoruz arkadaşlar. Bir diğer olay ise temsil heyetinin Ali Fuat Paşa'yı Batı Cephesi Komutanlığı'na atamasıyla birlikte işler değişiyor arkadaşlar. Neden diye soracak olursanız temsil heyetinin Ali Fuat Paşa'yı Batı Cephesi Komutanlığı'na ataması tam bir yürütme görevini yerine getirmesidir. Yürütmeyi kim yerine getirir arkadaşlar? Hükümet.
Peki temsil heyeti hükümet midir? Şu anda değil. Çünkü İstanbul'da bir hükümet vardır. Fakat temsil heyeti kendini hükümet gibi görerek Ali Fuat Paşa'yı yürütme yetkisini kullanarak Batı Cephesi Komutanlığı'na atamıştır diyoruz arkadaşlar. Bu maddeyle temsil heyetinin hükümet gibi çalıştığını söyledikten sonra halkı doğru olarak bilinçlendirmek için İrade-i Milliye adında bir gazetede çıkarıldığını söyleyelim. Arkadaşlar Sivas Kongresi'nin şöyle kısaca maddelerine baktığımızda Samsun'dan başlayarak Erzurum'a kadar olan bütün e, düşünceler burada da tabii ki hakimdir. Erzurum Kongresi kararları tamamen burada da kabul ediliyor ve İstiklal yolculuğuna emin adımlarla devam ediliyor arkadaşlar. Şimdi bakalım. E, İstiklal yolculuğunun diğer bir adımı ise e, temsil heyetinin ilk siyasi başarısının ne olmasıdır. Şimdi buradan Sivas Kongresi'nden sonra temsil heyetinin ilk siyasi başarısı var. Onlara bir bakalım arkadaşlar. Birincisi, temsil heyeti Sivas Kongresi'nden sonra İstanbul hükümetiyle her türlü iletişimi kesiyor arkadaşlar. Neden kesiyor? Çünkü temsil heyeti ile İstanbul hükümetinin düşünceleri birbirine tamamen zıttır. Baskılara dayanamayan Damat Ferit hükümeti ise istifa ediyordur. Aslında bu bir başarıdır. Damat Ferit istifa ettikten sonra buna biz ne diyoruz? Damat Ferit'in istifası temsil heyetinin ilk siyasi başarısıdır diyoruz arkadaşlar. Şimdi Damat Ferit'in istifasından sonra Kurtuluş Savaşı'na daha ılımlı yaklaşan, yani teslimiyetçi bir politika izlemeyen Ali Rıza Paşa hükümeti kuruluyor arkadaşlar. Ali Rıza Paşa Mustafa Kemal ile birlikte görüşmesi için Bahriye Nazırı Salih Paşa'yı Amasya'ya gönderecek. Şimdi Mustafa Kemal ve arkadaşları ile İstanbul hükümeti arasında bir görüşme gerçekleşecek arkadaşlar. Yani Mustafa Kemal'in amacı nedir? İstanbul hükümetini de ikna ederek bir meclisi açtırmak. Meclisi açtıktan sonra burada aldıkları İstiklal yolculuğunda aldıkları kararları meclisten onaylatmaktır. İlerleyen günlerde son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde onaylatacakları Misak-ı Milli kararına da geleceğiz. Evet arkadaşlar, Mustafa Kemal ile Salih Paşa arasında yapılan Amasya görüşmeleri nedir bakalım. Şimdi temsil heyetinin ilk siyasi başarısı Damat Ferit'in istifası olarak görünse de Ali Rıza Paşa hükümetinin kurulması ve Amasya görüşmelerinin yapılması da, yani İstanbul hükümeti arasında bir e, birbirini tanıma olduğu için bunu da e, aslında temsil heyetinin başarısı olarak e, söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi Mustafa Kemal ile İstanbul hükümeti adına olan Salih Paşa'nın aralarındaki yapılan bu görüşmeye bir bakalım. Amasya görüşmelerinde neler var?
Birinci madde arkadaşlar, İstanbul hükümetini küçük düşürücü çalışmaların yapılmaması gerektiği Salih Paşa tarafından isteniliyor. Bunu da söyleyelim. Diğer bir madde ise Sivas Kongresi'nin kararlarının tamamen kabul edilmesini istiyor Mustafa Kemal. Zaten bunu yaptırabilecek olsa, bunu yapsalar, sadece Sivas Kongresi kararlarını kabul etseler bile aslında işin yüzde doksanını halletmiş sayılacaktır Mustafa Kemal ve arkadaşları. Peki Sivas Kongresi'nde çünkü ya istiklal ya ölüm parolasıyla yola çıkılmıştı. Milli sınırlar içerisinde vatan bir bütündür, parçalanamaz diye alınan Erzurum Kongresi kararları aynen Sivas Kongresi'nde kabul edilmişti ve yurdun dört bir yanının savunulması gerektiğini, teslimiyetçi bir politika izlenmemesi gerektiğini, manda ve himayenin kesinlikle reddedilmesi gerektiğini Sivas Kongresi ve Erzurum Kongresi'nde tabii ki söylenilmişti. Bir diğer madde ise zararlı cemiyetlerin çalışmalarına son verilmesi. Biz biliyoruz ki yurdun dört bir yanında zararlı cemiyetler, azınlıkların kurduğu, İstanbul hükümetinin desteklediği zararlı cemiyetler vardır. Bu cemiyetlerin çalışmalarına son verilmesi gerektiğini söylüyor bu e, görüşmede arkadaşlar. Bir diğer ise arkadaşlar, bir diğer madde Mustafa Kemal'in aslında temel amaçlarından bir tanesidir. Nedir? Meclis-i Mebusan'ın açılması. Mustafa Kemal demokratik bir ortamda ülkenin kurtulabilmesi için çabalayan bir kişidir arkadaşlar. Demokrasinin de en temeli nedir? Halkın iradesinin ortaya çıkarılmasıdır. Yani meclisin açılmasıdır. Evet, Amasya görüşmelerinin bir diğer maddesi ise arkadaşlar Meclis-i Mebusan için seçimler yapılmalıdır. Yine demokratik bir karardır. Bunu da söylemiştir Mustafa Kemal. Bir diğer madde ise arkadaşlar Meclis-i Mebusan Anadolu'nun güvenilir bir şehrinde toplanmalıdır. Aslında Mustafa Kemal'in amacı Meclis-i Mebusan'ın Ankara'da toplanmasından yana. Çünkü güvenli olmayan İstanbul'da toplanması için e, herhangi bir neden yoktur. Orada alınabilecek bir karar, İtilaf devletlerine e, karşı alınabilecek bir karar sonucu İstanbul'un işgal edilebileceğini öngörüyor diyebiliriz arkadaşlar. Bu madde Ali Rıza tarafından Kanun-i Esasi'ye aykırı olduğu gerekçesiyle kabul edilmeyecektir. Çünkü Kanun-i Esasi'ye göre e, meclis sadece başkentte toplanabilir. Padişahın olmadığı bir yerde meclisin toplanamayacağını söyleyerek bu maddeyi reddedecektir diyoruz arkadaşlar. Barış görüşmelerine giderken temsil heyetinin de görüşünün alınmasını istiyor Mustafa Kemal. Yani e, yurt dışında itilaf devletleri herhangi bir barış görüşmesi yaparsa bizim de görüşümüzü alın diyerek Türk milletinin varlığını kabul ettirmeye uğraşıyor diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi görüşmelerde konuşulan konulardan meclisin açılması ve seçimlerin yapılması dışındaki tüm maddeler maalesef reddedilecektir. Yani meclis açılacak, meclisin açılması ve seçimlerin yapılması. Bu konuları kabul ettiriliyor. Diğer konular maalesef reddedilecektir. Yani Sivas Kongresi maddeleri, Erzurum Kongresi maddeleri vesaire bunlar reddediliyor. Sadece meclisi açalım diyerek meclis açılacaktır arkadaşlar.
Sonrasında Meclis-i Mebusan için seçimler yapılıyor ve seçimlerin yüzde seksen oranında müdafaa-i hukukçular kazanıyor. Mustafa Kemal ve arkadaşlarının büyük bir kitlesi var tabii ki burada. Mustafa Kemal de burada Erzurum milletvekili olacaktır arkadaşlar. Erzurum milletvekili oluyor. Samsun'a çıkıştan seçimlerin yapıldığı ana kadar İtilaf devletleri milli mücadeleler için ciddi önlemler almamıştır. Bunu da söyleyelim arkadaşlar. Neden milli mücadeleciler için ciddi önlem almıyorlar? Çünkü ciddiye almıyorlar. Yani milli mücadeleyi küçümsüyorlar, başarıya ulaşacaklarını düşünmüyorlar, ciddiye alınacak bir tarafının olmadığını düşünerekten çok fazla tedbir almıyorlar. Ee, bunu da söyleyelim arkadaşlar. Seçimler yapıldıktan sonra Mustafa Kemal Meclis-i Mebusan'ın çalışmalarını yakından takip etmek için temsil heyetiyle birlikte Ankara'ya gelecektir ve büyük bir coşkuyla Mustafa Kemal'i Ankara'da Ankara halkı karşılayacaktır. Bunu da söyleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bundan sonra temsil heyetinin Ankara'yı neden merkez seçti? Ankara'ya neden geldi? Geldikten sonra e, burada neler yaptı? Hemen şimdi ona bakalım arkadaşlar. Evet, Mustafa Kemal Ankara'yı neden me- merkez olarak seçti? Yani Mustafa Kemal Ankara'yı merkez seçmesindeki en önemli etkenler nelerdi? Hemen kısaca onlara bakalım. Birincisi Batı cephesine yakındı. Evet, Batı cephesine yakın olması bu e, Ankara'nın merkez seçilmesinde önemli bir etkendir. Hemen onu söyleyelim. Diğeri ise Meclis-i Mebusan'ın toplanacağı İstanbul'a yakın olması, alınacak kararları daha yakından takip ederek müdahale etme şansının daha fazla olduğundan dolayı Ankara merkez seçilmiştir diyebiliriz arkadaşlar. Yine merkezi bir konumda olması güvenlik açısından, ulaşım açısından, düşman işgali altında bulunmaması açısından önemlidir. Hemen diyoruz, düşman işgali altında bulunmadığı için, ulaşım ve haberleşme imkanı iyi olduğu için Ankara merkez olarak seçilmiştir diyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar temsil heyeti Ankara'ya geldi. Merkez seçmesinin kararlarını söyledik, maddelerini söyledik. Ankara'ya geldi. Peki Ankara'ya geldikten sonra e, neler yaptı? Hemen kısaca onlara bir bakalım. bir. Ankara'da Hakimiyeti Milliye Gazetesi'ni çıkarıyor ve Anadolu Ajansı'nı kuruyor. Arkadaşlar bu e, Türk Kurtuluş Savaşı'nın haklılığını duyurmak için, tüm dünyaya, kamuoyuna, dünya kamuoyuna duyurabilmek için hep haberleşme ağları kullanılmıştır. İşte Sivas'ta İrade-i Milliye Gazetesi, Ankara'ya gelindiğinde Hakimiyeti Milliye Gazetesi, Anadolu Ajansı gibi medya unsurlarını kullanarak dünya kamuoyuna haklılığımızı kanıtlamak, azınlıkların, itilaf devletlerinin haksızlığını ispatlamak için bu gibi medya unsurları kullanılmıştır. Bunu da söyleyelim arkadaşlar. Bir diğer madde ise Mustafa Kemal seçimleri kazanan vekilleri Ankara'da toplamış, Ankara'da toplamış ve aşağıdaki konuları Mebusan Meclisi'nde kabul ettirmelerini istemiştir. Bakalım Mustafa Kemal arkadaşlarından hangi isteklerde bulunacak arkadaşlar? bir. Beni başkan seçtirin diyor arkadaşlar. Burada yanlış anlaşılma olmasın.
Yani bir egosundan dolayı beni başkan seçin, sakın siz başkan olmayın gibi bir düşüncesi yok. Burada Mustafa Kemal Ankara'da kendisi kaldığı için siz orada eğer bir problem yaşarsanız ben burada hemen meclisi açarım. Çünkü ben İstanbul'a gitmeyeceğim diyor. Çünkü giderse tutuklanabilir arkadaşlar. Çünkü İstanbul hükümetinin vermiş olduğu hiçbir görevi yerine getirmedi. Yani Anadolu'da söylediklerinin tam tersi hareketlerde bulunduğu için İstanbul'a gitmeyecek ve Ankara'dan seyredecektir durumu. O yüzden beni başkan seçtirin, bir problem dahilinde ben Ankara'da yeni meclisi açarım diye düşünüyor aslında. Bir diğeri nedir arkadaşlar? Mecliste birlikteliği sağlamak adına müdafaa-i hukuk grubu kurun. Ya diyor ki birbirinizden ayrı gayrınız olmasın, bir grup oluşturun, birlikte hareket edin, birlikten güç doğar diyerek ayrı gayrı hareket etmeyin diyor ve grubunuzun adını da Müdafaa-i Hukuk Grubu olarak kurun diyor arkadaşlarına. Peki kuracaklar mı? Maalesef padişah ve e, yanlılarından etkilenerek Felah-ı Vatan grubu kuracaklar. Bunu da söyleyelim arkadaşlar. Bir diğer madde ise arkadaşlar Erzurum ve Sivas Kongresi kararlarını kabul ettirin. Erzurum ve Sivas Kongresi kararlarını kabul ettirebilirsek zaten işin büyük bir kısmını halledebilmişizdir demektir diyor arkadaşlar. Şimdi sonuç olarak en önemli karar Misak-ı Milli kararlarını burada kabul ettiriyoruz arkadaşlar. Bu çok önemlidir arkadaşlar. Misak-ı Milli kararlarının kabul edilmesi çok önemlidir. Nedir Misak-ı Milli kararları? Milli ant, milli yemin ve milli sınırlarımız anlamına gelen bu kararlar aslında İstiklal yolculuğunun bir özetidir. İstiklal yolculuğunda alınan kararların bir özetidir. Bu kararlar meclisten, son Osmanlı Mebusan Meclisi'nden geçtikten sonra, Osmanlı Mebusan Meclisi'nde onaylandıktan sonra İtilaf Devletleri tabii ki İstanbul'u işgal edecektir arkadaşlar. Mustafa Kemal hakkında tutuklama kararı olduğu için İstanbul'a gitmiyor. Bunu bir de bir kez daha söyleyelim. Mustafa Kemal'e söz veren vekillerin İstanbul'a gittiklerinde sözlerini tutmamalarının nedeni ise padişahtan çekinmeleridir. Bunu da buradan not alalım. Şimdi arkadaşlar, Mustafa Kemal ve arkadaşları Ankara'ya geldi. Ankara'da büyük bir toplantı yaptılar ve İstanbul'a giderek Meclis-i Mebusan'da Misak-ı Milli kararlarının onaylatılması için çalışın dedi Mustafa Kemal arkadaşlarına. Arkadaşları İstanbul'a gitti. Misak-ı Milli kararlarını onaylattı. Burada problem yok. Fakat Müdafaa-i Hukuk grubu kurulması gerekirken Felah-ı Vatan grubu, grubu kurdular. Önemli değil. O tamam. Misak-ı Milli kararları onaylatıldıktan sonra İtilaf devletleri şöyle karara bir baktılar. Eyvah, bu kararlar Türkler için kurtuluştur demek. Türkler için kurtuluş demektir diyerek hemen İstanbul'u işgal ediyorlar ve vekilleri Malta'ya sürüyorlar.
Mustafa Kemal ne yapacak? Bundan sonra diyecek ki Malta'ya sürülen vekiller ya da kaçan vekiller Ankara'da toplansın, acilen Ankara'da bir meclis açıyoruz diyerek Ankara'da yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi tarihinde Büyük Millet Meclisi'ni açacağız arkadaşlar. Şimdi açmıyoruz. Buraya kadar İstiklal Yolculuğu'nun ikinci bölümünü anlattık arkadaşlar. Birinci bölümünde Mustafa Kemal'in Samsun raporu, Amasya Genelgesi, Havza Genelgesi, Erzurum Kongresi'ne bakmıştık. İkinci bölümde Sivas Kongresi, Amasya görüşmeleri ve temsil heyetinin Ankara'ya gelişine ve son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin açılmasıyla birlikte Misak-ı Milli kararlarının onaylatılmasına kadar olan süreci anlattık. Bundan sonraki bölümümüzde ise arkadaşlar Büyük Millet Meclisi'nin açılması ve Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkan ayaklanmaları anlatacağız arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.